Satış faturası, carimi seçiyorum. Daha sonra stoğumu listeden seçiyorum ve satış yaptığım miktar elli adet, adeti kırk beş T L. Bu şekilde devam ediyorum. Ardından e-fatura gönder ile faturayı kaydetme işlemini onaylıyorum. E-fatura tipini buradan değiştirebilirsiniz. Fatura türü temel ticari seçenekleri var. Ticari olarak gönder diyorum. E-fatura mükellefi değil, e-arşiv olarak göndermek ister misiniz? Onaylıyorum. Gidecek olan fatura numarası bu. Ön izlemeden faturamı kontrol ediyorum ve e, ardından fatura gönder ile işlemi onaylıyorum. İşlemim başarılı. Buradan çıkış yapıyorum. Ardından faturanın üzerinde sağ tık yapıp e-fatura durumunu güncelle diyorum. Bu şekilde faturanın durumu güncelleniyor. E-portal üzerinden de bu şekilde giden faturalarınızı buradan izleyebilirsiniz. Dokümanımız imzalanmış. İşlemler kısmından faturayı göster, e-posta olarak gönder, P D F olarak indir gibi birçok seçenek var. Bunları da buradan kullanabilirsiniz.